Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf matematik kitabının doksan yedinci sayfasındaki soruları çözeceğiz. Videoya başlamadan önce abone olabilirsin. Çözmemi istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Destek olmak istiyorsanız da videoyu beğenebilirsiniz. O zaman başlayalım. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bu soruda bize denklemlerin cevabımızı bulmamızı istiyor. Sorumuza başlayalım. İlk önce on dördü karşıya atıyoruz. Sonra beşe bölüyoruz. Cevabımız beş çıkıyor. İkinci soruda yediyi dağıtıyoruz. yedi x eksi elli altı oluyor. elli altıyı karşıya atıyoruz. Eksi yirmi sekiz çıkıyor. yediye bölüyoruz. Eksi dört. Bir sonraki sorumuzda ilk önce altıyı dağıtıyoruz. Sonra bilinmeyenleri bir tarafa, sayıları bir tarafa alıyoruz. Cevabımız dört. Son sorumuza geldik. Burada dokuzu dağıtıyoruz. dokuz x artı altmış üç. Şimdi de dördü dağıtıyoruz. dört x artı sekiz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Cevabımız eksi on bir oluyor. İlk sorumuz böyleydi. Geçiyoruz. İkinci sorumuza geçtik. Burada x eşittir dört dediği için dördü yerine yazacağız. dört kare artı on iki eşittir kırk. on ikiyi karşıya yolluyoruz. Eksi on iki. dört kare eşittir yirmi sekiz. Bunu da dörde bölüyoruz. Cevabımız yedi oluyor. Üçüncü sorumuza geldik. Tümler açı dediği için doksan derece. Bu ikisinin toplamı doksan derece olacakmış. Sırasıyla yazalım. Eşittir doksan. iki x artı x üç x yapar. dört artı on yedi de yirmi bir yapar. Eşittir doksan. yirmi biri karşıya gönderdik. altmış dokuz oluyor. üçe bölüyoruz. X eşittir yirmi üç oluyor. X'i bulduk. Açıların ölçülerini soruyordu. Yerlerini yazalım. Burası yirmi üç artı on yedi eşittir kırk. Bu kırk ise yukarıya da elli kaldı. Dördüncü soruya geldik. İki şeklin çevresi eşitmiş. E, kareyi bulmak için dört kenarını da çarpacağız. sekiz çarpı dört eşittir otuz iki. Bunun çevresini hesaplayalım. iki x eksi iki artı iki x eksi iki artı dört artı dört eşittir dört x artı dört. otuz iki dört x artı dörde eşitmiş. dördü karşıya atıyoruz. dörde böldük. X'i yedi olarak bulduk. Gelip yerine yazıyoruz. iki kere yedi on dört. iki çıkar on iki. Dikdörtgenin uzun kenarı on iki, kısa kenarı dört santimmiş. Alanın toplamlarını soruyor. on iki çarpı dört eşittir kırk sekiz.
Dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimmiş. Şimdi karenin alanını bulalım. sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dört. Bu ikisini toplayacağız. altmış dört artı kırk sekiz eşittir yüz on iki. Cevabımız yüz on iki. Son sorumuza geldik. Bu bir terazi sorusu. Verilen değerleri yerine yazıyoruz ve denklemleri oluşturuyoruz. Sol tarafta üç x artı yedi. Sağ taraf ise iki x artı on. iki x'i sol tarafa artı yediyi de sağ tarafa yolluyoruz. üç x eksi iki x eşittir. Sağ ise on eksi yedi oldu. Cevabımız x eşittir üç oluyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer yapamadığınız sayfalar olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Destek olmak isterseniz de kanala abone olup beğeni atabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.